Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İbrahim, İsmail'le birlikte evin, Kabe'nin sütunlarını yükselttiğinde ikisi şöyle dua etmişti. Rabbimiz, bizden bunu kabul et. Şüphesiz sen işiten ve bilensin. Hani İbrahim, Rabbim, bu şehri bir güvenlik yeri kıl ve halkından Allah'a ve ahiret gününe inananları ürünlerle rızıklandır demişti de Allah sadece inananları değil, inkar edeni de az bir süre yararlandırır, sonra onu ateşin azabına uğratırım. Ne kötü bir dönüştür o demişti. Rabbimiz, ikimizi sana teslim olmuş Müslümanlar kıl ve soyumuzdan sana teslim olmuş Müslüman bir ümmet ver. Bize ibadet yöntemlerini, yer veya ilkelerini göster ve tevbemizi kabul et. Şüphesiz sen tevbeleri kabul eden ve esirgeyensin. Rabbimiz, içlerinden onlara bir elçi gönder. Onlara ayetlerini okusun, kitabı ve hikmeti öğretsin ve onları arındırsın. Şüphesiz sen güçlü ve üstün olansın, hüküm ve hikmet sahibisin.